Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma ve bir başıma uzak, biliyor musun? Ahmed Arif Müzesi, Diyarbakır, Suriçi'nde. Ahmed Arif Müzesi'ni ziyaret ettik. Kendisini sevgi ve saygıyla anıyoruz. Biliyorsunuz Ahmet Arif şiirlerinde çok orijinal, çok otantik, çok edebi, çok derin, çok hakikatçi bir dille Diyarbakır'ı, Anadolu'yu, tarihi, kültürü, sanatı ifade eden ender şairlerimizden bir tanesi. Bir Kürt şair aslında Ahmet Arif.